Ebenin körü.
Kanki yapma ne olur. Bak Zeki ağlar ya.
Oha!
Hayır. Aa!
Bak
Kaçırıyorlar.
Yaprak Yaprak olmaz, solucan bulmam lazım.
Allah belanı. Oğlum.
Ben gidiyorum ormana, geleceğim bir sürü solucan.
Ben bunu atayım o zaman. Belki bir şey yakalar.
<laughs> Aynen.
Su içelim ama.
Bak ben çok susadım abi. Sabahtan beri içmiyorum. Çaktırmadan alacağız, birer yudum içeceğiz, tamam. Kardeşim dikkat edecekler.
Aynen öyle. İnsan malını
Ama zor durumda kaldığımı çalmayı bileceksin.
Aynen öyle.
Şimdi Hafız ne yapalım? Sen otur. Sen otur. Bunu buraya sokacağım.
Sokunca ne olacak?
Ben de bilmiyorum.
Orada abi bir şey söyleyeceğim.
Abi takımda yapmıyor muyuz?
Tamam da kanka şimdi yemek ortak. Ateş ortak. Çakmak ortak. Sen bir şey yapman lazım ki oraya ortak olsun. Sen gelmişsin burada oturmuşsun manzaraya bakıyorsun falan amına.
Lan hayır oturmuyoruz lan, buraya ev yapıyor.
En az 150'den başlar bu ev.
Tamam 150 anlaşalım. Neymiş? Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle. Hadi çaktırma.
Kardeşim suyunuza biraz dikkat edin.
Amına koyayım.
Aynen.